Yeni Nesil Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizin için kokoreç yapacağım ama bu kokoreç bildiğiniz kokoreç değil. İçinde hayvansal bir ürün yok, tamamen bitkisel. Kullanacağım ana malzeme istiridye mantarı. Doku olarak kokoreçe oldukça benziyor. E, dokudan kastım da şu, nasıl ki kokoreç böyle biraz lastik gibidir, uzun süre çiğnersiniz. İstiridye mantarı da biraz böyle. Ve emin olun doğru şekilde lezzetlendirdiğiniz zaman kokoreç seven sevmeyen herkesin bayılacağı bir şey çıkıyor ortaya. Aslında yeni nesil mutfağın varoluş amacı tam da bu. Hayvansal ürünler kullanmadan biraz yaratıcılıkla çok lezzetli ve çok besleyici yemekler ortaya çıkarmak mümkün. Et tüketimini azalttığımız zaman da hem kendi bedenimiz hem hayvanlar hem de gezegenimiz için iyilik dolu bir adım atmış oluyoruz. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Hazırlığa mantarları yıkayarak başlıyorum. Bu şekilde musluğun altında tutup elinizle hafifçe durulamanız yeterli. İki kişi için iki yüz elli gram istiridye mantarı, yaklaşık bir avuç da kültür mantarı kullanacağım. Mantarları yıkadıktan sonra bir mutfak havlusunun üzerine koyuyorum ki fazla suyunu alabileyim. Tamamını yıkadıktan sonra da üzerlerine kağıt havluyla hafifçe bastırıp kuruluyorum. Şimdi mantarları küçük parçalar halinde kesiyorum. Ardından da bıçağı satır gibi kullanarak iyice ufaltıyorum. Mantarları bir kaba alıp kesme tahtamın üstünü boşaltıyorum. Bu tarifin püf noktası mantarları doğru pişirmek. Mantar içinde bol su tutan bir besin ama ben bu suyu salsın ve haşlanarak pişsin istemiyorum. O yüzden tavanın altını açacağım ve iyice ısındığından emin olacağım. Yüksek ateşte pişireceğim için de tavanın başından fazla ayrılmayacağım. Bir orta boy soğanı güzelce doğruyorum. Pişirme işleminin sonuna doğru ilave edeceğim iki sivri biberi doğruyorum. Ve iki küçük domatesi küp küp kesiyorum ki elimin altında hazır olsunlar. Tavaya eklediğim yaklaşık üç kaşık zeytinyağı ısındıktan sonra soğanları atıyorum ve orta ateşte beş dakika kadar soteliyorum. Soğanlar esmerleşmeye başlarken tavanın altını iyice açıp mantarları ekliyorum. Mantarların tavanın yüzeyiyle temas etmesi için kaşıkla üzerlerine hafifçe bastırıyorum. iki dakika kadar bu şekilde pişirdikten sonra göz kararı karabiber ve tuz ilave ediyorum. Birazdan ekleyeceğim soya sosunu da düşünerek normalde koyacağımdan daha az tuz kullanıyorum.
Sıra geldi baharatları eklemeye. üç çay kaşığı kimyon ve bir buçuk çay kaşığı isli kırmızı biber koyuyorum ve güzelce karıştırıyorum. İsli kırmızı biberiniz yoksa normal kırmızı biber de kullanabilirsiniz. İyice esmerleşmeye başladıklarında bir buçuk çorba kaşığı soya sosunu ilave ediyorum. Soya sosu mantarın da sahip olduğu umami tadını daha da yoğunlaştıracak. Soya sosuyla birlikte bir iki dakika soteledikten sonra küp domatesleri ve sivri biberleri ekliyorum. Damak tadınıza uygunsa bir miktar pul biber de ilave edebilirsiniz. Lezzetleri birbirine geçene kadar iki üç dakika bu şekilde soteliyorum. Altını kapatmadan hemen önce daha dengeli ve fresh bir tat için birkaç damla limon suyu sıkıyorum. Altını kapattıktan sonra ekmeklerin içini biraz alıp kokoreçin üzerine bastırıyorum. Mantar kokoreçi ekmeğin içine şöyle cömertçe koyuyorum. Aromasını çok yakıştırdığım için biraz da kekik ekleyeceğim üzerine. İşte beklenen an geldi. Çok güzel olmuş gerçekten. Bildiğiniz kokoreçi unutturacak kadar güzel diyebilirim. Hatta kokoreç sevmeyenler bile bence bu tarife bayılacak. Lezzetli olmasının yanı sıra çok da pratik. Akşam eve geldiğinizde otuz dakikada hızlıca hazırlayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı es geçmeyin. Böylece yeni nesil tarifleri çok daha fazla kişiyle buluşturabiliriz. Unutmayın, değişim mutfaktan başlar.